Karanlığın Daveti iki. Defter geri döndü. Telefon ekranında gelen e-posta önce sıradan görünmüştü. Konu satırında sadece bir cümle vardı. Hadir seni duymak istiyor. Merve gözlerini ovuşturdu. Gece yarısını geçmişti. Kahvesi soğumuştu. Son haftalarda YouTube'da Karanlığın Daveti adlı videoyu defalarca izlemişti. Korku hikayelerine meraklıydı. Özellikle de cinli gerçek olay konseptine. Ama bu videoda bir şey farklıydı. Sanki görüntüler ona bakıyordu. E-postanın göndericisi yoktu. Gönderen boş. İçeriğinde tek bir bağlantı vardı. Karanlığın Daveti. M P dört meraktan tıkladı. Ekranda önce karanlık bir oda belirdi. Sonra bir masa. Masanın üstünde tozlu bir defter. Kamera yavaşça yaklaştı. Defterin kapağında kurumuş kan gibi bir leke vardı. Ve kapağın üstüne bir kadın eli uzandı. O an kendi kalp atışını duydu Merve. Çünkü o el kendisininkiyle aynı yüzük izine sahipti. Görüntü bir anda karardı. Ekran dondu. Sonra bilgisayar kendi kendine kapandı. Ertesi sabah işe giderken Merve'nin aklında hala o video vardı. Grafik tasarımcıydı. Evden çalışıyordu. Ofisteki arkadaşına Selin'e anlattı. Muhtemelen sahte virüs sitesidir dedi Selin. Ama Merve o gece eve döndüğünde bilgisayar otomatik olarak açıldı. Ekranda siyah bir pencere belirdi. Dosya bulundu. Devam etmek istiyor musun? Altında iki seçenek. Evet, evet. Merve gülümsedi, ürperdi. Sonra ekran karardı. Bir hafta boyunca garip şeyler olmaya başladı. Kedisi Luna salonun köşesine hırlıyordu. Geceleri banyodan su sesi geliyordu ama musluk kapalıydı. Bir gece yatağında dönüp dururken penceredeki perdeler hafifçe hareket etti. Hava akımı yoktu. Rüzgar değildir, dedi kendi kendine. Sonra o sesi duydu. Bir fısıltı. Geri döndüm. Kalbi dondu. Işığı yaktı. Oda boştu. Ama aynada kendi omzunun arkasında bir karaltı belirdi. Donup kaldı. Elini aynaya uzattı. Gölge de aynı anda hareket etti. Ama bir anlığına ters yöne. Ertesi gün e-postasına yeni bir mesaj geldi. Defteri aç. Açtı. Dosya boştu. Ama bilgisayarın kamerası kendiliğinden açıldı. Ekranda kendi görüntüsü çıktı. Arkasında siyah bir figür silüet halinde duruyordu. Arkasına döndü. Kimse yoktu. O geceden sonra Merve'nin evinde eşyalar yer değiştiriyor, tırnak izleri duvarlarda beliriyordu.
Kedisi kayboldu. Evdeki aynaların hepsi bir sabah çatlamış haldeydi. Merve dayanamayıp Selin'i çağırdı. Selin, bunlar uykusuzluktandır dedi ama odadaki havayı fark etti. Ağırdı. Boğucu. Masada eski bir defter buldu. Kapağı yırtıktı. Merve yemin etti, benim değil diye. Ama kapağın iç kısmında kurumuş bir kalem iziyle şu cümle yazıyordu. Beni izleyen herkes artık benimle. Selin korkuyla defteri kapattı. O anda ışıklar söndü. Sadece fısıltılar kaldı. Ve fısıltıların içinde Merve'nin adını duydular. O gece Selin kaçtı. Ama Merve kaldı. Defteri açtı, sayfalar birbirine yapışmıştı. Her sayfada aynı kelime tekrarlanıyordu. Hadir. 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 Son sayfada ise el yazısıyla şunlar vardı. Beni yazan birini buldum. Şimdi beni dinleyenleri istiyorum. Tam o anda evin kapısı kendi kendine çaldı. Kapıyı açtığında dışarıda kimse yoktu. Sadece bir kamera. Üzerinde post-it. Kaydı başlat. Merve istemsizce kayda bastı. Kamera çalışır çalışmaz evin ışıkları bir bir patladı. Karanlığın içinden iki el çıktı, gerçek eller ve defteri kavradı. Defter açıldı, sayfalar fırtına gibi döndü. Bir kadın çığlığı duyuldu ama çığlık Merve'nin ağzından değil, bilgisayar ekranından geldi. O anda defterin sayfalarından biri kopup yere düştü. Üzerinde Merve'nin kendi fotoğrafı vardı ama yüzü yoktu. Bir hafta sonra polis eve girdiğinde Merve'nin eşyaları darmadağındı. Bilgisayarı hala açıktı. Ekranda video kaydı kendi kendine oynuyordu. Merve karanlık odada kameraya bakıyor. Gözleri kapalı, dudakları kımıldıyor. O yazdı, ben yaşadım. Hadir burada. Sonra arkasından bir el beliriyor. Ekran kararıyor. Ancak videonun sonunda bir satır belirdi. Defteri ben yazmadım, o beni yazdı. Altı ay sonra YouTube'da Karanlığın Daveti iki adında yeni bir kanal açıldı. İlk videosunun başlığı, Defter Geri Döndü, Gerçek Kayıtlar. Videoda Merve'nin kaybolduğu görüntüler garip frekanslı seslerle birlikte paylaşıldı. Ancak yorum kısmında insanlar aynı şeyi yazmaya başladı. Videonun sonunda kendi adımı duydum. Ekrana bakarken gölgem kıpırdadı. Bir kadın bana fısıldadı. Devam et.
Bir hafta içinde video gizemli şekilde kaldırıldı. Ama internette hala kopyaları dolaşıyor. Bazı kullanıcılar gece üçte videoyu açtıklarında bilgisayarlarının kamerasının kendiliğinden yandığını söylüyor. Sonradan ortaya çıkan dijital kayıt analizlerinde videonun son sahnesinde düşük frekanslı bir ses olduğu tespit edildi. Ses dalga formu incelendiğinde kodların arasında gizlenmiş bir metin vardı. Ben Hadir değilim. Ben defterim. Bu, her şeyin sadece bir varlığa değil, bir yazıya ait olduğunu gösteriyordu. Defteri yazan herkesin kaderi o yazının içinde sıkışıp kalıyordu. Hadir, bir isim değil, bir yankıydı. Son satırda tek bir cümle daha vardı. Şimdi seni yazma sırası bende. Ekran orada karardı. Son.